Arkadaşlar burada bir tane telefon var lan. Dur bakayım bir.
Burada elli altı.
Aha sus sus. Sesi duyuyor musun? Giray Giray sus Giray sus. Gidelim. Oğlum burası ne kadar korkunç bir yer lan.
Kanka.
Arkadaşlar şu an hiç bilinmedik bir yerdeyiz ve hava çok karardı. Ee, akşam oldu.
Beni zorla getirdin buraya. Ben istemiyorum abi. Beni getirme ya böyle.
Ya Giray dur Giray dur. Işık, ışık, ışık açsana kanka dur.
Abi böyle yerlere.
Işık. Arkadaşlar üstüm başım da battı hep baksanıza ya.
Bana da bak, bana bak, bana bak. Şuraya bak, şurayı görüyor musun?
Allah belanı. Kötü yollardan geçtik.
Işık yok, bir şey yok ya.
Araba, arabanın lastiği patladı bugün ve salak gibi lastikçi aradık, bulamadık. Daha doğrusu bulduk, bize yardımcı olmadı arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız iki milyar para istiyor. Ben de iki milyar para bugün yok yani, sende de yok.
Yok abi.
Salak gibi kaldık burada. Dedi ki yarın gelin, yarın dedi lastiği değiştirirsiniz dedi. beş yüz liraya hallederiz dedi.
Şu günü bir atlatsak da.
Bugünü bir atlatırsak her şey yoluna girecek. Ama sadece bugün atlatmamız lazım.
Ya bulaşmayalım Yiğit, gidelim hadi ya.
Kanka bilmiyorum da gökyüzü falan çok korkunç gözüküyor şu an, biliyor musun?
Ay tutulması varmış bugün.
Ne?
Ay tutulması varmış. Bak ay tutulması da var bak. Biraz geriden çek. Buradan çeksene, buradan çek.
Gözük gözük gözüküyor mu oradan?
Bak gözüküyor.
Aa, oğlum güneş gibi lan.
Evet. Bak ay tutulması da var.
Güneş gibi lan. Arkadaşlar şurada. Oğlum kurt, kurt adam muhabbeti falan.
Ananı s*** geçti sandım var ya şuradan, yemin ederim. Gölge oynadı ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gölge oynadı ya.
Arkadaşlar kurt adam muhabbetleri geri dönmesin, ben bilmiyorum ya. Giray buradan gidek, gel bir yere girelim, bir yere girelim kanka.
Gide oraya gidelim gel.
Nereye gidelim?
Gidelim bilmiyorum, oraya gidelim gel.
Gel gidelim gel.
Dikkat et, yola dikkat et.
Arkadaşlar Giray benim yakın arkadaşım, üniversiteden arkadaşım. Bugün beraberdik.
Evet.
Sağ olsun bana yardımcı oldu da daha doğrusu olamadı. Lastik değiştiremedik. Değiştirsek çok iyi olacaktı ya.
Evet ya.
Oğlum burası buranın herhalde. Bilmiyorum ki.
Gidelim mi oraya?
Giray gel bir girelim ya şuraya.
Gidelim ya.
Arkadaşlar belki burada...
Abi yapacak bir şey.
Oğlum lastik falan da vardır lan belki burada. Aa bunlar ne, benzin mi lan?
Aa. Aa.
Bunlar benzin mi?
Baksana. Kamyonetin içine baksana.
Kamyonetin içinde ne var oğlum?
Bilmiyorum ben.
Giray beni korkutma oğlum lan. Buna binelim gidelim mi lan? İstanbul'a gitmemiz lazım artık kanka.
Kanka bu çalışmıyordur ha, ben sana söyleyeyim.
Çalışmıyor mudur? Bilmiyorum, anahtarı falan. Oğlum bak camı açıksa anahtarı da üstündedir. Dur bakayım. Ha yok, anahtarı yok üstünde arkadaşlar.
Biz gidelim kanka buradan.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, o tarafa doğru gidelim ileriye.
Belki orada bir lastik falan bir şey buluruz lan.
Ha? Hadi gel bakalım.
Gençler.
Oğlum.
Oğlum Giray ben kendim kötü hissediyorum lan.
Niye?
Vallahi. Çok karanlık dayı burası.
Ya oğlum.
Çok karanlık oğlum.
Ben ne yapsak ki bilmedim ki.
Gel gidelim gel.
Oğlum git.
Aa. Kimse var mı? Kimse var mı? Selamünaleyküm. Oğlum burası bayağı korkunç lan.
Ses geliyor lan.
Nereden?
Soldan ses geliyor lan.
Giray nereden ses geliyor?
Ses geliyor oğlum.
Gel gel gel. Giray burada bir kapı var, gel buradan yukarı.
Oğlum ben korkuyorum ya.
Giray korkma lan. Bir şey olmaz, ne olacak kanka? Önden sen gitsene. Giray gitsene önden.
Kanka ben gidemem buraya.
Arkadaşlar şu an çok garip bir köydeyiz.
Oğlum gidemem ben buraya.
Bir geceyi burada geçirmemiz lazım biliyorum çünkü yani.
Hava da soğuk abi, bilmiyorum ne yapacağız ya.
Oğlum Giray. Lan Giray. Lan neredesin lan? Giray. Allah.
Şaka yaptım.
Belanı vermesin, korktum lan.
<laughs> Şaka yaptım.
Oğlum altıma sıçtım lan.
Ya.
<laughs> Oğlum sen aptal mısın lan? Yüreğime indi, yüreğime indi. Tövbe estağfurullah.
E sen bana şaka yapma oğlum bir daha.
Gel yukarı çıkalım kanka.
Çıkalım bakalım ama ben korkmaya başladım şu an.
Gel gel yukarı çıkalım gel buradan. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Mur- Murat Hoca'yı arayıp yardım falan mı istesek? Ne yapsak?
Arayalım abi.
Belki Murat Hoca bize yardımcı olabilir kanka.
Arayalım. Dikkat et kanka, düşme lütfen buraya.
Aa, harbi burası bir, ta- bir tık sıkıntı.
Aynen.
Oğlum burada birileri yaşıyor bence ya. Baksana şurada şeyler falan var.
Baksana çaydanlık falan var.
Aynen, aynen. Bunlar ne? Oğlum burada zamanında birileri yaş yaşıyormuş bence ha.
Bence de kanka çok büyük bir ev bir de. Aşırı büyük bir ev.
Giray. Giray. Az önce şuradan birisi geçti gibi hissettim. Bir gölge bir şey geçti sanki oradan. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ben gidiyorum ya.
Dur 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 gitme gitme.
Ben gidiyorum abi.
Giray. Biz salak mıyız? Niye böyle yerlere giriyoruz oğlum?
Kanka gidelim gel. Gel.
Nereye gideceğiz?
Ben gide ben gidiyorum abi.
Araba araba altı yüz yedi yüz metre uzaklıkta kaldı kanka.
Ben burada yaşayamam Yiğit.
Giray dur.
Burada sabahlayamayız.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an harbi sıkıntı bir durumun içerisinde. Burası terk edilmiş bence. Aa, bu ne lan?
Ne? Ne lan?
Bu ne lan? Bu çiviler bir şey olabilir mi? Allah Allah.
Sopa mı o?
Giray burada bir sopa var.
Kanka sopa.
Alayım mı bunu elime?
Yok kanka bırak. Bırak bırak.
Niye oğlum niye?
Bırak bırak.
Niye lan?
Hiç oynama. Ya rahatsız olurlarsa?
Bilmiyorum. Burası nereye çıkıyor?
Balkon mu?
Ha. Arkadaşlar burada çok örümcek.
Bir ses geliyor lan.
Ne sesi geliyor lan?
Bilmiyorum, bir ses geliyor.
Giray sus, sessiz ol Giray. Kamerayı çevirsene. Neyden bahsediyorsun oğlum? Kamerayı buraya çevir.
Birisi geçti gördün mü?
Ne?
Lan birisi geçti gördün mü?
Oğlum Giray gel çıkalım buradan lan. Gel çıkalım buradan.
Kanka bilmiyorum.
Nereye gidelim? Gel dışarı çıkalım kanka, gel dışarı çıkalım.
Bir daha bakalım oraya. Dönsene.
Giray harbi biri mi geçti oradan?
Oraya bakalım, oraya bakalım. Kimse yok mu?
Kimse yok.
Abi birisi geçti diyorum ben sana demin ya.
O, biz halüsinasyon mu görüyoruz moruk?
Birisi geçti. Ben gölge gördüm. Ben gördüğümü söylerim. Gölge gördüm.
Gel tamam kanka. Yukarı mı aşağı mı? Yukarı mı aşağı mı?
Yukarı. Yukarıya da bakalım.
Ben gidiyorum buradan ya.
Hayır hayır yukarı.
Ya ben gidiyorum buradan ya. Bu ne oğlum, ben gidiyorum buradan ya. Hadi gidelim Giray ya. Lan! Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Kim var? Oğlum açın lan kapıyı. Oğlum açın lan kapıyı. Oğlum açın lan. Giray, Giray, Giray. Oğlum Giray.
Lan açılmıyor.
Giray ne yapacağız Giray? Ya, ya of oğlum burada kaldık salak gibi. Kanka sen niye beni dinleyip böyle yerlere giriyorsun? Ha?
Ne yapacağız lan?
Sen de mi benim gibi böyle aksiyon gerilim seviyorsun?
Çiviye bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada bizi bu gece bitirecekler bence, ben sana söyleyeyim. Salak gibi. Açılmıyor mu harbi?
Hayır baksana gitmiyor.
De- delikanlı gibi harbi açılmıyor mu lan? Çık bakayım.
Aç abi.
Açılmıyor ki. Açılmıyor ki ya. Açılmıyor ki ya. Amına koyduğum yeri.
Tamam tamam kır, dur.
Açılmıyor.
Zarar verme oğlum, belki rahatsız olacaklar.
Giray gel yukarı çıkalım o zaman. Gel yukarıdan pencereden falan çıkalım Giray.
Tamam gidelim.
Böyle olmayacak. Ben harbi çok rahatsız olmaya başladım kanka. Bir pencere bulup buradan zıplayıp kaçmamız lazım.
Kanka üst kat.
Lastiği, mastiği, her şeyi siktir et. Bak o kadar susadım ki sana anlatamam. Boğazım kurudu arkadaş.
Üst kattan atlayabilir miyiz?
Ne?
Üst kattan atlayabilir miyiz?
Üst kattan at. Yani ölmezse ki.
Deneyelim mi? Abi aşağı kapı kapalı. Hadi gidelim artık. Yiğit şuradan ya. Atlayalım abi. Telefon mu var orada?
Nerede?
Sağda sağda.
Oha yarasayı gördün mü? Yarasayı gördün mü?
Evet.
Giray buradan harbi gitmemiz lazım Giray. Buradan harbi gitme... Buradan nereye gideceğiz ki? Baksanız arkadaşlar.
Şu telefona bakalım mı?
Kurban olayım biz ne yapıyoruz? Niye video... Oğlum ben videoyu durdursam mı ne yapsam lan?
Niye?
Kanka bilmiyorum, harbi tedirgin olmaya başladım ve bunları kayıt altına almayak bence yani. İnsanlar bunu izlemesinler bence yani.
Bilmiyorum ki.
Harbi.
Telefonu çalışıyor mu?
Telefon mu var harbiden? Aa. Arkadaşlar burada bir tane telefon var lan. Dur bakayım bir.
Burada elli altı.
Aha sus sus. Sesi duyuyor musun?
Siktir lan.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Bu ne? elli altı beş yazıyor. Şurayı da çeksene.
Yiğit bu ne? elli altı beş ne demek?
Giray, telefondan az önce cızırtı mızırtı geldi, bir şeyler oldu. Bu, te- bu telefon nasıl çalışıyor oğlum?
Gerçekten.
Telefon nasıl çalışıyor oğlum? Kapat şundan, gel şuradan gidelim.
Burası niye sıcak lan?
Bilmiyorum. O ne lan? Orada bir ışık var. Giray, orada bir ışık var.
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gidelim.
Giray sus. Giray sus.
Gidelim abi.
Giray sessiz ol.
Oğlum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum gidelim ya. Lütfen gidelim ya.
Arkamdan biri geçti. Allah belamı versin. Arkamdan biri geçti.
Ne diyorsun lan?
Allah belamı versin. Oğlum burası nasıl bir yer lan? Burası nasıl bir yer lan? Burası nasıl bir yer lan? Ne kadar büyük bir ev oğlum burası. Ne kadar büyük bir ev oğlum burası. Yok, elektrik falan da yok burada, yok. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Her taraf kapkaranlık. Bir tane flash, bir tane flaşımız var. Başka hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Benim telefonumun şarjı bitti.
Flaşın şarjı bitiyor.
Senin de mi telefonun şarjı bitiyor?
Evet.
Allah belasını vermesin. Gel aşağı inelim gel. Gel. Ama bu evde bir şeyler var, ben sana söyleyeyim kanka. Bu evde bir şeyler var, ben sana söyleyeyim. Bunlar ne lan? Bunlar ne oğlum?
Küflenmiş. Her şey. Sağa bakalım mı Yiğit? Şu kapıya doğru gidelim mi?
Ne? Buradan mı?
Evet. Kanka buraya hiç gitmedik, gidelim mi?
Kanka buradan çıkma, çıkma yolu ar- Kanka buradan çıkış yolu arayalım.
Bak.
Boş ver sağma.
Tamam oraya gidelim. Oraya gitmedik. Belki orada çıkış yolu var.
İyi gel gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sesler duyuyorum ben lan.
Kanka bir şey yok ya.
Yemin ediyorum sesler duyuyorum lan.
Sana öyle geliyordur. Ha?
Kimse var mı orada? Giray orada kimse var mı? Nereden gidelim? O ne lan?
O ne lan?
Giray. Orada biri var Giray. Giray orada biri var Giray. Ne yapıyor lan? Giray orada.
Ha, ananı sikeyim.
Giray orada biri var. Kur'an çarp. Arkadaşlar şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama. Allah Allah kim? Giray Allah belasını.
Bu kim lan?
Bağırma bağırma gerizekalı bağırma. Işık versene, ışık versene arkadaşlar. Işık ver, ışık, ışık görürsem.
Girin.
Ayağa kalktım. Ayağa kalktım. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Giray, Giray sus, Giray, Giray sus, Giray sus.
Gidelim.
O ne lan?
Ne yapıyor lan bu?
Oğlum bu ne yapıyor lan orada? Ne yapıyor bu? O kim oğlum? Bakın. O kim lan?
Ne yapıyor bu?
Gördün.
Giray buraya dönüyor, Giray buraya dönüyor. Giray burayı görüyor.
Yiğit buraya bakıyor. Yiğit kalktı.
Kaçalım, kaçalım. Geliyor mu? Geliyor mu?
Işık.
Giray ışık.
Işık.
Giray ışık nerede? Orada mı?
O kim lan?
O kim lan? O kim lan? Giray o kim lan? Giray o kim?
Oğlum ben gidiyorum ya.
O nereye gidiyor?
Ben gidiyorum.
Nereye? Giray!
Ben gidiyorum.
Giray! Lan Giray! Lan Giray! Giray! Oğlum beni burada bırakma lan! Bırak lan beni, bırakma beni!